M S L Türkiye Kupası birinci hafta B grubu mücadelesinde Rizespor sahasında Başakşehir'i ağırlıyor ve mücadeleye Rizespor başlıyor. Omar Çilişi kaptı savunmada topu. Top Başakşehir'de. Arda Turan, Luka Jovic, Edin Visca. Paslaşmalar çok iyi. Savunma arkasına doğru Obana Bona girdi Rizespor savunmasında araya. Top e, Başakşehir'de kaldı. Demba Ba topu kaptı güzel bir şekilde. Çikaleşi pas hatası yaptı. Orada Gökhan İnler topu kaptı. Çikaleşi kayarak bir müdahale. Top yine Edin Visca'da kaldı. Edin Visca. Edin Visca Umar'ı aldı karşısına, yaptı ortayı. Demba Ba'nın vuruşu. Diallo, Arda Turan, Gökhan İnler, Diallo ve korner. Başakşehir etkili geldi ve kontrollü geldiler. Ee, korner kullanacak. Arda Turan yaptı ortayı. Şu vuruş. Çikaleşi. Diallo'da kaldı top. Gole çok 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 yaklaştı Başakşehir. Uzunca topu ileri yolladı ama top yine Başakşehirli topçularda kaldı. Edin Visca etkili geliyor Başakşehir yine. Edin Visca, Edin Visca geri dönerken çok büyük bir hata yaptı. Hızlı bir kontraya yol açabilir bu. Rizespor hızlı çıkıyor. Tuzunski, Tuzunski gördü sağ tarafı. Olcan Çağlayan yaptı ortasını ve bir şut, kaleci direkt ve gol. Tuzunski. Edin Visca'nın geri döndü, geri yolladığı pas Rizespor'a kontra atak oldu ve top ağlarla buluştu. Kaleci müdahalesi yetersiz. Direkten dönen topu Tuzunski tamamladı ve Rizespor B grubunda ilk hafta mücadelesinde Başakşehir'e karşı evinde bir sıfır önde. Hızlı kontra Başakşehir'e ağır patladı. Şimdi Başakşehir dengeyi bulmak istiyor ilk yarı bitmeden önemli bir kurtarış Arda Turan kayarak bir müdahale, korner. Denge çok yaklaştı ama savunma izin vermedi. Korner kullanacak. Arda Turan yaptı ortayı. Jovic'e vurdurtmadı savunma. Ve ilk yarı böylece sonuçlandı. Rizespor bir, Başakşehir sıfır ilk yarı sonucu. İkinci yarıya Başakşehir başlıyor. Jovic Çikaleşi'nin dokunuşuyla ikinci yarı başladı. Çikaleşi, Emrah Başsan, Tuzunski'de kaldı top. Şimdi Rizespor ikinci gol için yükleniyor. Costa savunmada dikkatli. Arda Turan, Gökhan İnler etkili geliyor. Özgür Çek girdi Rizespor savunmasında araya. Omar, Kvoike. Şimdi Rizespor etkili geliyordu. Jovic girdi araya. Arda Turan.
Jojic. Edin Visca. Edin Visca Başakşehir etkili geliyor. Edin Visca. Edin Visca. Yakubi girdi araya. Savunmada. Uçar. Demba Ba kayarak bir müdahale. Top şimdi Olcan Çağlayan'da kaldı. Rizespor hızlı bir kontra arıyor. Ama top Başakşehir'de kaldı. Edin Visca. Arda Turan. Edin Visca savunma arkasına doğru, Arda Turan'a doğru. Savunma girdi araya. Demba Ba. Şimdi yine yükleniyor Başakşehir. Çıkar eşi. Savunma girdi araya Özgür Çek. Savunmada dikkatli Kvoike. Jovic geldi kaptı. Başakşehir beraberlik golü aramaya devam ediyor. Emrah Başsan. Top Rizespor'da. Omar. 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 Kayarak bir müdahale. Şimdi top Umar'da kaldı. Umar. Kvoike'nin şutu. Volkan Babacan. Üstüne geldi şut. Ve Kvoike, Boldrin ve hakem mücadeleyi bitirdi. Rizespor kontradan bulduğu golle Başakşehir'in etkili olduğu mücadelede bir sıfır mücadeleyi kazanmayı bildi. Rizespor bir, Başakşehir sıfır maç sonucu.